Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Barosu Başkanı Zeynel Balkız ve Yönetim Kurulu üyelerini ağırladı. Manisa Barosu Başkanı Balkız'ın ziyaretine Yönetim Kurulu üyeleri Ahmet Sofuoğlu, Cennet Korkmaz, Menekşe Uslutan ve Serhan Çelik de katıldı. Başkan Ergün'ün ziyaretinin ardından iade-i ziyaret yaptıklarını belirten Baro Başkanı Zeynel Balkız şunları söyledi.
Bu şehirde yaşayan insanların yeni bir kavramda buluşmalarını arz ediyor Sayın Başkan. Bu şehrin gelişmesi ve büyümesi için hemşehrilik hukuku diye bir kavram üzerinde hepimizin uzlaşması lazım. Malumunuz şehirler merkezi idarenin bir takım katkıları ve destekleriyle de gelişmelerini temin ederken asıl unsur yerel halkın e, temsilcisi olarak, mahalli yönetim olarak belediyelerimizin gayretli çalışmaları, faaliyetleri ve kanunun verdiği e, yetki içerisinde yapmış oldukları yatırımlar ile gelişiyor. Bizim e, hemşehrilik hukuku diye altını çizdiğimiz hukuk bu şehirde yaşayan, bugün e, bu şehre dahil olmuş, gelmiş olan son kişiyle beraber bu şehrin yıllardır, yüzyıllardır sahibi olan ailelerin, ailelerin hep birini, hep beraber oluşturdukları bir hukuk. Hepimiz bu şehre yatır, yapılan yatırımlardan istifade edeceğiz ve bu şehrin önünü açmak için de hep birlikte çalışacağız. Bu kapsamda belediyemizin yapmış olduğu e, faaliyetler ve icraatların yanı sıra İl Özel İdaresi, vilayet, merkezi idarenin buradaki yatırımcı kuruluşları, bölgesel güçler, karayolları gibi, efendim devlet su işleri gibi, Orman Genel Müdürlüğü gibi merkezi idarenin de temsilcisi, onun adına yatırım yapan güçlerin hep birlikte bir şehir vizyonu çizmeleri ve bu hedefe doğru işbirliği içerisinde olmalarıdır. Bu kapsamda biz bir dairenin diğer daireye giderken aman kimse bizi görmesin, takip etmesin anlayışı ve korkusu içerisinde değil, Gayet yürekli bir şekilde belediyemizin hükümet ile, diğer dairelerin belediye ile, hükümet temsilcilerinde belediye ve belediye başkanı ile irtibatlarında hemşehrilik hukuku çerçevesinde bu şehrin gelişmesi için gayret sarf etmelerini bekliyoruz. Burada önemli bir şeyi daha ifade etmek istiyorum. O da e, Manisa'mız için önemli. Artık insanların e, elleri şu şekilde olmuyor. Bunlar sıkılı yumruklar. Bu yumruklarla tokalaşmak mümkün değil. Bu yumruklarla el sıkışmak mümkün değil. Onun için herkese söylüyorum. Sizler, bizler, başkaları şu ellerimizi açacağız. Ellerimizi sıkışacağız, sıkacağız ve o ellerin sıkışmasından doğan kuvvet ile bu şehre hizmet edeceğiz. Benim bu şehir için herkesten beklediğim ve e, yaygınlaşan bir şehir hukuku, hemşehrilik hukuku adı altında söyleyeceklerim işbirliğidir. Yani burada bir şey yapılıyor ise bu şehirde yap- yaşayan herkes bundan istifade edecek ve bu herkesin malı olacak. Dolayısıyla her şeyi istişareyle, danışmayla, işbirliği havası içerisinde yürütmek buradaki herkesin menfaatine olacaktır diye düşünüyorum. Bu bakımdan bugüne kadarki çalışmalarınız için hem belediye meclisimiz hem belediye yönetimi olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki çalışmalarda da başarılar diliyoruz Sayın Başkanım.
Ziyaretlerinden dolayı Manisa Barosu Başkanı Balkız ve yönetimine teşekkür eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şöyle konuştu.
Bugün yapmış olduğunuz ziyaretten dolayı memnuniyetimi belirtmek istiyorum. Tabii belirtmiş olduğunuz husus gerçekten çok önemli bir husus. Geldiğimiz ilk günden beri Manisa Belediyesi olarak bütün kurumlarla, başta Sayın Valimizle, İl Genel Meclisi, diğer D S İ, Karayolları gibi e, bütün kamu kurumlarıyla her zaman iç içe ve istişare içerisinde olmanın azami gayreti içerisinde olduk. Ve buna da çok dikkat ettik. E, çok şükür ufak tefek gecikmelerin dışında e, bu süreçlerde çok güzel şeyleri hep beraber yapmanın mücadelesi içerisinde olduk. Dediğiniz bütün, saydığınız bütün faktörlere e, katılmamak mümkün değil.
Hizmet Manisa halkını, Manisa'da yaşayan insanlarımız açısından onlara yapılacak en büyük destek ve katkı olacaktır. İnsanlarımızın mutluluğu, onların daha iyi bir şehirde, daha iyi noktalarda yaşayabilmeleri için bulunduğumuz makamlar bu görevleri ve icraatları yapmaya bize mecbur kılıyor. E, o açıdan biz her zaman e, geldiğimiz günden beri bugüne kadar bu böyle gitti. Bundan sonra da bunun aynı şekilde devam edeceğinden kimsenin şüphe duymaması lazım. Siyaset her zaman e, ikinci planda olması lazım. Burada e, bulunduğumuz görevler bunu gerektiriyor. E, büyüyen, gelişen ve nüfusu her geçen gün artan bir Manisa, e, yüz binlerden seksen binlerden bugün üç yüz yirmi üç yüz kırk binlere gelmiş bir merkez. E, çok yakın sürede beş yüz binlere giden bir merkez. Değişik şehirlerden gelen vatandaşlarımızın da e, <clears throat> mevcut Manisalıyız e, aidiyetinin ortaya çıkarılması için geçtiğimiz ay içerisinde de e, mevcut <clears throat> bununla ilgili bütün illerden, değişik illerden gelen vatandaşlarımızla ilgili de bir hemşerilik biliyorsunuz e, kaynaşmasının ilk adımını da attık. Bundan sonraki süreçte bununla ilgili çalışmalar daha da fazlalaşacaktır. Katılımın olduğu yerde atılım olurmuş.
Kesinlikle.
E, o açıdan biz de aynı fikir ve doğrultuda e, bu çalışmalarımızı paylaşarak, kaynaşarak e, en güzelliğini inşallah yapmak için mücadele ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte de e, güzel hizmetlere inşallah sizlerin de e, el açacağınızdan hiç şüphemiz yok.
Eksik olmayın. İnşallah. İnşallah.
Allah kolaylık versin hepimize.
Her türlü katkıyı
Bir gazetecinin imar planı konusunda kendisini eleştiren C H P Grup Başkan Vekili Hüseyin Erkenci'nin görüşleriyle ilgili sorusunu da yanıtlayan Manisa Barosu Başkanı Zeynel Balkız şunları söyledi.
şu anlamda biz o tür mesnetsiz, dayanaksız şeylere e, cevap verecek pozisyonda değiliz. E, o soru talihsiz bir sorudur. E, birisinin yeri var mı yok mu o ayrı bir konu. E, Allah bize ne veriyorsa başkasına iki katını versin. Bizim beklentimiz o. Ama menfaat derken biz hiçbir şey beklemedik. Biz hiçbir şey istemedik. Ve e, yasal olmayan hiçbir talebimiz olmadığı gibi bir beklentimiz de yok. Bakınız sonradan e, her şey, bütün zabıtlar ortaya çıktığında e, ortaya çıkan tablo şudur.
E biz ne söylemişiz? Biz aslında e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin gruplarının başlangıçta söylediğini söylemişiz. Herkes bu şehirde bir revizyon imar planının yapılması konusunda uzlaşmış mı? Meclis olarak karar vermişler mi? Vermişler. Benim söylediklerim eğer okunmuşsa onlar sizlerde var basında. Ne diyorum ben? Diyorum ki bu şehirde bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri yapılmayan revizyon imar planını yapmak bir zarurettir. Bunu gündeme getiren meclise, bunun içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi de var, AK Parti de var, Milliyetçi Hareket Partisi de var. Ve yapma iradesi gösteren, lokomotif görevi yapan belediye yönetimine teşekkür ederiz diyoruz. Yani bu cesareti gösteren. seksen dokuzdan beri yapılmamış. Şimdi planın yapılması bir zarurettir konusunda hepimiz birleşiyoruz. Şehirde birleşmeyen yok. Ama bu planın şurası eksikti, burası fazlaydı. O komisyonların ve meclisin konusu. Yani e, Sayın Erkenci herhalde bizim bu sözlerimizin altını şöyle dikkatlice okumamış. Zaten meclis grup toplantısında da e, Akpınar Mahalle Muhtarı kendisini söyledi. Siz bu planı da okumadan imzaladık diyorsunuz. E, siz böyle yaptıysanız biz ne yapalım dedi. Yani benim kendisine söylemek istediğimi Akpınar Mahalle Muhtarı söylediği için ben fazlasını zait buluyorum. Yani bizim beyanlarımızı da okuyarak bizim ismimizi anarsa herhalde daha faydalı olur.